Sözleri şeriatımıza ters olmayan çalgılı, müzikli şarkıları dinlememizde bir sakınca var mıdır? Mehter Marşı dinlememizde de bir sakınca var mıdır diye bir soru gelmiş.
İmam Gazali Hazretleri İhyasında, İhya-u Ulumiddin'de bu Adab-ı Semad vel Vecd diye bir bab var. Orada müziği ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Buyuruyor ki, müçtehit imamlar haram dediler. Yani Hanefiler, Malikiler, Şafiiler, işte Hanbelilerden farklı görüş var ama neticede cumhur ulema buna haram diyor. Peki İmam Gazali rahmetullahi aleyh buyuruyor ki bu mesele bazen mendub olur, bazen mubah olur. Peki müçtehit imamlar buna haram dedi de sen nasıl buna mubah bazen olur, bazen de mendup olur dersin diyebilirsin. İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki aslında esasında ne var burada? Bir söz var, bir kelam var. Söz güzelse onu dinlemek mubah olur diyor. Veya hayra teşvik ediyorsa o zaman mendub olur. Peki o sözü haram kılan bir takım durumlar var. İşte o durumlar söz konusu olursa o zaman onu dinlemek haram olur diyor. Yani esasında İmam Gazali Hazretleri İmam-ı Azam'a, İmam Şafii, İmam Malik'e muhalefet etmiyor müzik noktasında. Onlar haram diyor. Yani meseleyi daha ayrıntılı bir şekilde onların ufkunda tahlil ediyor. Peki ne zaman haram olur? Birincisi musmi' cihetiyle haram olur. Kimdir o? O sözü söyleyen, güfte, beste, o sahnede olan kimse, onun sahibi. Eğer bu kadınsa, orada dinleyenler de erkektir, delikanlılardır. Bu durumda ne olur? Onu dinlemeleri haram olur. Yani kadın sahneye çıktı. O sözler ona ait, sahnede onlar seslendiriyorsa haram olur. İkincisi alet. İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki, içki meclislerinin çalgı aletleri ise onlarla eğer söyleniyorsa bu da haram olur. İşte sazdır, tellidir, üflemeli çalgılardır. Peki bu çalgılarda ne caizdir diyor İmam Gazali Hazretleri. Neye cevaz veriyor? Davula cevaz veriyor. Efendim tefe cevaz veriyor. Bir de şahin diye bir o zamanlarda ait bir çalgı var. Ona cevaz veriyor. O zaman bugünkü enstrümanlar, kullanılan aletler bunlar hep o harama giren kahir ekseriyeti haram babındadır. Ama saydıklarıma İmam Gazali Hazretleri bunlar meşrudur diyor. Üçüncü olarak söze bakıyoruz. Yani sahabeye sövüyor, ulemaya sövüyor, İslam'a sövüyor, doldur meyhaneci diyor, isyana çağırıyorsa bunları dinlemek evleviyetle haram olur. Dördüncüsü mustemi, dinleyen. Eğer bir delikanlıysa bunun da bunlardan uzak durması doğru olur diyor İmam Gazali. Niye doğru olur? Çünkü yanak dediği zaman Yaşlı bir adam başka bir şey anlar. Delikanlı bir kızın yanağı anlar. Visal deyince yaşlı bir adam Allah'a vuslatı anlar, delikanlı bir kadına ulaşmayı anlar diyor. Beşinci olarak da avamdan biri olabilir bu dinleyen kişi. Eğer bu müzik dinlemeyi adet haline getirdi, sabah akşam bununla meşgul oluyorsa böyle bir adamın da şehadeti kabul edilmez diyor. O halde toparlarsak İmam Gazali Hazretleri ne buyuruyor? Yani eğer bir şey neyle, tefle, davulla olursa ve sözü de Allah'a isyan değilse, bunu söyleyen erkekler meclisinde bir kadın değilse, kadınlar meclisinde ise kadının sözü dışarıya çıkmıyorsa, duyulmuyorsa, İmam Gazali Hazretleri muhtevaya da bakıyor. Gençler de bununla meşgul olmuyorsa, ama şimdi daha çok gençlerin dünyasında. Çünkü gençlere o ses gidince şehveti tahrik eder. Olabilir diyor. Olabilir. Yani bunlar onu bahsetmiş olduğu kayıtlar haramın dışına çıkarır. Ama bunlar olursa bir kadın söyler, gençler dinler, sözler İslam'a aykırı olur, efendim çalgı aletleri bahsettiklerimin dışında olursa o zaman haram olur diyor. Şöyle bir örnek daha veriyor. Bal diyor. Aslında nedir? Mubahtır, şifadır. Fakat bazı durumlarda haram olur. Söz de insana keyif verir. Ama bir takım aletler karışır. Kadın erkekler meclisinde söyler. O zaman ona haram karışır diyor İmam Gazali. Yani meşru dairede olursa caiz olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eve geliyor. İki tane ensardan kız çocuğu var. Onlar bir takım şeyler söylüyorlar. Ebu Bekir radıyallahu anh içeriye giriyor. Bu şeytan sözleri nedir burada diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çekilmiş kenara, kapanmış, örtüye bürünmüş, o dinlemiyor. Ayşe annemiz radıyallahu anha o dinliyor, o izliyor. Buyuruyor ki inne likulli kavmin iden ve hâdâ iduna. Her kavmin, milletin bir bayramı var. Bu da bizim bayramımız. Ayşe bunlar radıyallahu anha dinleyebilir. Ama kendi dinlemiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum, onlar büyükleri de bunları dinlemedi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a o zaman gençti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna müsaade etti. Efendim doğru olan nedir? Bunlardan uzak durmaktır. Ama bahsettiğim ölçüde olursa o zaman haram olmaz. Mehtere gelince Onunla alakalı yine İmam Gazali rahmetullahi aleyh ilim talebesi olan kardeşlerim İhya'da o babı okusunlar. Adab-ı semai vel vecdi. Diyor ki işte bu sema nerelerde olur? İşte hacca giderken ilahiler, kasideler söylenir, tefle olabilir bunlar diyor. Başka ne zamanlar olur sayıyor sayıyor. Bir de savaş orada zikrediyor, savaşı zikrediyor. O zaman diyor bu aletler kullanılabilir. Davul, ney, kaval bunlar kullanılabilir. Bir de tef bunlarla olursa mesela diyor şahin olmaz, caiz de olmaz diyor. Niye olmaz? Çünkü o insanları böyle şefkate, merhamete davet eder. Onu dinleyen birisi savaş meydanından kaçabilir bile onun etkisiyle. O halde onları tahrik edecek şeyler söylemeli. Burada da Hazreti Ali radıyallahu anh Hayber'e gidince orada Yahudi ile karşılaşıyor. Diyor ki ona meydan okurken enellezî semmetni ummi Haydara. Anam beni Haydar olarak, aslan olarak isimlendirdi diyor. Yani bunlar neyi gösteriyorlar? Savaş anında askerin heyecanını tahrik edecek, şehadet duygusunu ona verecek şiirler, kasideler. İşte İmam Gazali Hazretleri'nin de ifade buyurduğu aletlerle sınırlı olarak bu olabilir, buna cevaz vermişler. Ama evla olan nedir? Müslüman bütünüyle kendi dünyasında bunlardan uzak durmasıdır. Hatta teften bile uzak durması. Sahabe-i kiram radıyallahu anh bununla meşgul olmadı. Gazali orada şöyle bir olayı da anlatıyor. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma talebesi Nafi ile gidiyor. Bir çoban kaval elinde üflüyor ona. O da kulaklarını tıkatıyor Abdullah bin Ömer. Diyor ki hala o devam ediyor mu? Yönünü de çeviriyor Abdullah bin Ömer. Diyor ki artık ses gelmiyor bize diyor. Peki Gazali bunu mutala ediyor. Yani Abdullah bin Ömer diyor ki Ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem hakeza. Efendimiz'i ben böyle gördüm. Böyle bir kaval sesi duyduğunda ellerini parmaklarını kulağına getirdi, kapattı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ama susturun onu demedi. O halde Müslüman, kemalli bir kardeşim ne yapacak? Bunlardan uzak durursa evla olur. Ela bi zikrillahi tadmainnul kulub. Kalp zikirle mutmain olur. Belli zamanlar, belli şeyler dinlemeli, kasideler, efendim şiirler dinlemeli. Ama haram ölçüsüne yaklaşmamalı. En doğru olanı da Kur'an-ı Kerim'le iktifa etmeli.